Merhabalar. Evet, Didim Efeler Mahallesi'nde emsallerinin 1,5-2 milyon TL altında 4+1 alt katta yatak odası olan havuzlu, otoparklı bu güzel villamızın fiyatı 17 milyon 750 bin TL. Evet, şimdi villamızın detaylarını yavaş yavaş gezmeye başlayalım. Girişte gayet büyük bir otopark alanı kalıyor. Hemen sağ tarafta da girdikten sonra şöyle sırtımı döneyim. Sağ tarafta da havuzumuz var. Havuzumuz da oldukça kullanışlı. Zaten bölgedeki havuz metrekarelerini aşağı yukarı biliyorsunuz. Efeler Mahallesi'nde çok villa tanıtıyoruz çünkü. Evet, şimdi böyle binamızın etrafını gezelim. Kalın bir dekoratif yapılmış buraya. Yani bu dekoratif mineral sıva diyoruz biz buna. Daha önceden böyle daha taneleri hiç belli olmayan şekilde yapılıyordu. Ama son zamanlarda bu da çok moda oldu. Bu şekilde yapmışlar. Güzel bir görüntüsü var. Gece görüntüsü de gayet güzel bir villa. Evet, burada yeşil alanımız oldukça fazla yeşil alan da var. Yürüyüş yollarımızın ziyadesinde ortalama 1,5 metre genişliğinde de yeşil alanımız bu şekilde devam ediyor. Bakın klima altyapılarını da gerçekten çok mantıklı yapmış. Klima altyapılarının hepsini gömmüş ve beton altından boruları da dışarıya çime çıkartmış. Yani akarken en azından su çime aksın, betona akmasın. O daha mantıklı olmuş. Evet, gördüğünüz gibi yine güzel peyzaj alanları var. Yine otoparkın devamında yani 2 araç, 3 araç rahatlıkla girebilir buraya. Buradan sürseniz araba buraya kadar gelebiliyor. Belki 4 tane bile araç girebilecek şekilde güzel bir alanda bırakmış buraya. Hemen burada mutfağımız var. Mutfağımızın ön tarafında da yine oturma alanımız mevcut. Üstü de yine böyle güneş kırıcılarla güzel bir dekor elde edilmiş. Evet, yine buradaki peyzaj alanlarını da istersen gösterelim Emre. Fazla peyzaj bu tarafta yok. Burası çünkü hep yürüyüş yolu. Hem masalarımızı koyacağımız yerler olduğu için çim alan çok bırakılmamış. Daha çok beton alanımız var. Evet, buradan hemen evin iç tarafına doğru girelim. Çok güzel bir hol karşılıyor bizi. Gayet geniş, ferah bir hol. Ayakkabılık vestiyerimiz oldukça büyük. Hemen burada dolaplarımız da şu şekilde gayet büyük bir şekilde yapılmış. Oturmak için bir alan da oluşturulmuş. Buraya da ceketlerinizi asıyorsunuz. Akıllı sistemli bir villa. Onu da söyleyelim. Villamız akıllı sistemli. Gayet kullanışlı. Şu alanı yani normalde farklı biri olsa belki buraları odaya dahil eder, daha dar bir yer bırakırdı. Ama burada gerçekten çok mantıklı şekilde temiz bir alan oluşturulmuş. Evet, burada orta koridor kısmında ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. Bunlar da gayet zarif malzemeler kullanılmış. Merdiven altı güzel dekor böyle bu şekilde botanik bir bahçe oluşturulmuş. İlk önce salondan başlayalım, sonra şeylere geçeriz. Odayla mutfağı da gösteririz. Evet, salonumuz oldukça büyük. Gerçekten 27-28 metrekare salonumuz var. Sadece bize ait olan. Bir TV ünitesi, yanlarına da böyle dekordan dolaplar yapılmış. Evin bütün alanları kullanılmış. Hemen şuraya dönelim. Orayı da göstereyim.
Bakın burada da ekstra bu kolondan sonraki alanda da değerlendirebileceğiniz güzel bir alan oluşturulmuş. Buraya da yine fazla malzemelerinizi kitaplık yapabilirsiniz. Farklı bir şey yapabilirsiniz. Şurası bile kullanılmış. Şöyle gördüğünüz gibi ön tarafta yine büyük bir doğrama var. Otomatik panjur sistemimiz var. Buradan direkt havuzu görebiliyoruz. Evet, çift kanatlı kapımız var. Geniş, ferah. Evin içi çok ferah gerçekten. Güzel, temiz bir villa çıkmış ortaya. Son dönemlerde zaten tavan aydınlatma sistemleri ağırlıkla hep LED detaylar var. Kanal yoluyla böyle LED detaylar yapılıyor. Gayet de güzel duruyor. Evet, ayrı mutfağımız, ayrı mutfak olmazsa olmazlarımızdan bir haline geldi. Burada da güzel, büyük bir ayrı mutfağımız var. İstenirse bir yemek masası dahi koyulabilecek büyüklükte. Beyaz renkte, tezgahımız da siyah renkte. Çimstone tezgahımız. Şunun devamında da buraya da fayans yapılmış. Bunlar da siyah fayanslarla güzel bir bütünlük oluşturulmuş villamızda. Evet, dolap yerimiz de gayet büyük. Şöyle yaptığımızda şu double dolaplardan, yani büyük dolaplardan kullanabiliriz. Evet. Burada kontrol paneli var. Akıllı sistemin. Alt katta ortalama 11-12 metre büyüklüğünde bir tane de yatak odası var. En büyük ihtiyaçlardan biri de alt katta yatak odası. Yatağımız böyle geliyor. 3 kapılı bir dolabımız rahatlıkla sığabilecek şekilde güzel bir oda oluşturulmuş burada da. Evet. Aydınlatmalar burada spot kullanılmış. Duvarlara böyle aplikler takılmış. Yine avizesi falan her şey dört dörtlük yapılmış. Evet, merdivenlerimizi şöyle gösterelim. Burada da led detaylarımız var merdivenlerde. Güzel bir boşluk, ferah bir alan var burada da. Evet. İlk tanıtacağımız yer ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Gayet hoş burası da. Güzel aparatlar var banyo ve tuvaletin içinde. Evet, burada da bir yatak odamız var. Bu yatak odamızda da dolabın geleceği yer zaten belli, elbise dolabımızın geldiği yer. Karşıya da yatağımızı rahatlıkla koyabiliyoruz. Buradan bir balkonumuz var. Bu odanın kullanabileceği bir balkon. Onu da gösterelim. Gayet güzel, geniş bir balkonumuz var. Burada rahat rahat işte çamaşır asmak isteyen çamaşır asar, sigara içmek isteyen sigara içer. Keyif yapmak isteyen de keyif yapabilir. Yani 2 veya 3 kişinin rahat rahat oturabileceği bir balkon. Bu odadan çıkabiliyoruz.
Koridor kısmı da gayet güzel. Koridordan dağılıyor odalarımız. O da güzel. Evet, bir diğer yatak odamız. Bu yatak odası da oldukça güzel. Çift kişilik yatak. Dolapta şu karşı tarafa ortalama 4 kapılı bir dolap girebilecek şekilde. Biraz önce çıktığımız balkona buradan da çıkış var. Onu da söyleyelim. Evet, kalorifer sistemimiz hazır. Altyapısı. Burada da şunların olduğu yerde de, şu telin olduğu yerde de klimanın borularının geçeceği, yani montaj edileceği alanlar mevcut. Onların hepsini duvar içine gizlemiş. Evet. Burası da ebeveyn yatak odamız. Villamızın en büyük odası. Ortalama 20 metrekareye yakın güzel bir oda var. Geniş geniş kullanabileceğiniz şekilde buraya yatağı, dolabı da istediğiniz gibi buralara, şuralara rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Gayet büyük bir yer ve içinde bir de ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuz da yine oldukça kullanışlı. Küçük bir banyo değil asla. Büyük bir banyo yapılmış. Evet, yine üst kattaki iki odamızdan arka taraftaki balkona çıkış vardı. Burada da yine ekstra bir balkonumuz daha var. Bu balkonumuz daha geniş, daha güzel bir balkon. Şöyle gördüğünüz gibi burası oldukça geniş. Rahat bir masa sığar. 4-5 kişi de rahatlıkla oturabilir düzeyde. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeki, Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeki 4+1 alt katta yatak odası olan akıllı sistemli havuzlu villamızın fiyatı 17 milyon 750 bin TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.